Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Yaklaşık bir haftadır seyrek video atıyoruz. Bazen zamanımız yetmiyor, indirme yapıyoruz. Dolayısıyla bugün bir fırsat bulduk. Hava da biraz basık, bulutlu ama bölgenin en güzel villasını tanıtmaya geldik. Bugün sizlere iki yüz elli metrekare arsa üzerine inşa edilmiş üç oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan özel otoparklı, özel yüzme havuzlu gerçekten harika bir villa tanıtacağız değerli dostlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. En yakın denize de bir kilometre, bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Ben şu anda otopark alanının üzerindeyim. Önümüz tamamen hazine arazisi değerli arkadaşlar. Yani önümüz tamamen açık. Villalar bölgesindeyiz. Otopark alanımız gördüğünüz gibi bu şekilde. Hemen burada da güzel şekilde bir havuz alanımız var. Havuz kobrası duvarın içerisine yerleştirilmiş. Havuz merdiveni de tam karşıda. E, tabii dış cephesi montalama, e, üzerine e, dalbaçya malzeme, dekoratif sıva, aynı zamanda granli boya kullanılmış değerli arkadaşlar. Havuzumuzda gördüğünüz gibi salınımlı sistemle yapılmış. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri takılmış. Alarm sistemi hazır. E, kat mülkiyetli ve iskanlı bir evden bahsediyoruz değerli dostlar. Burada da havuz ekipmanları için denge deposu ve motor dairesi. Komşuyla aramızda da gördüğünüz üzere taş duvarlar örülmüş. Bahçe alanımız oldukça geniş, güzel, kullanışlı bir bahçe alanı. Gerçekten peyzaj kısmı güzel yapılmış. Burada bir kiler alanımız var. Tabii e, bahçe e, ekipmanları için de burada kazmanızı, çapanızı koymanız için bir kiler alanı düşünülmüş. Hemen yan tarafa geldiğimizde burada da ısı pompası yerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Dediğim gibi dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri mevcut. Aynı zamanda alarm sistemi mevcut. İskanlı, kat mülkiyetli, deprem yönetmenliğine uygun harika bir villa geziyoruz. Tabii e, komşuyla aramızda taş duvar var. Ekstradan bu tarafta da normal perde beton, perde betonun üzerine çim çitler yapılmış. Tabii çürükler kullanılmış, dekor verilmiş bahçenin içerisine. E, sürgülü kapı mutfaktan dışarı çıkıyor. Kısmen e, siyah granit malzemeler kaplaması yapılmış. Hemen çelik kapının girişine geliyoruz. Rüzgar var. İnşallah sesim detone olmuyor. Çelik kapının üzerine gel, önüne geldiğimizde e, bordeks malzemelerle sütunlar kullanılmış. E, spot lambalar verilmiş. Güneş kırıcı derler. Tabii bunların içi boş değerli arkadaşlar. Demirle, bordeksle dekor amaçlı kullanılmış. E, çelik kapının sağında, solunda, üstünde de mavi desenli kalabodurlar kaplanmış. Sür kapı, yani çelik kapının sür kapı markası değerli arkadaşlar. Oldukça sağlam, güvenlikli bir çelik kapı. İçeri giriyoruz. Hoş bir koridor. Hemen burada antresit renginde ahşap görünümlü vestiyer alanımız var. Gördüğünüz üzere ortadaki avize, e, gene led ışıklar, e, aynı zamanda e, spot lambalar oldukça güzel. Bu arada evimiz akıllı ev sistemlerinden yapılmış değerli arkadaşlar.
Ev, e, akıllı ev sistemleri butonumuz burada. Bu uygulamayı normalde cep telefonunuza indirdiğinizde dünyanın neresinde olursanız olun evinizi açıp kapatabiliyorsunuz. Evinizle ilgili bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Tabi salona geçiş kapımız çift e, açılımlı panel kapı. Ben önce mutfak kısmına geçeceğim. Çünkü mutfaklar genelde çok önemli oluyor. Oldukça güzel, geniş, kullanışlı bir mutfak alanımız var. E, gördüğünüz üzere ahşap rengi e, ve antresiti andıracak renkler kullanılmış, oldukça güzel. Çimstone tezgahımız söz konusu gördüğünüz gibi. Set üstü ocak, davlumbaz yeri, lamba ve prizler tavanda yapılmış. E, siyah granit elyemiz mevcut. Bulaşık makinesi, fırın, mikrodalga, buzdolabı yeri oldukça kullanışlı. Kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışlar dışarı verilmiş. Aynı zamanda burada çıta çalışması var. Yani alçı dekorasyonda çıta çalışması var. İçlerine de yine aplik lambalar kullanılmış. E, mutfaktan bahçeye çıkış için de sürgülü kapı verilmiş. Akıllı ev sistemlerine yapılmış, oldukça güzel. Merdiven kısımları çok güzel değerli arkadaşlar. Tabi anlatmayacağım. Ben önce salon kısmına geçeceğim. Salonu detaylı bir şekilde sizlerle beraber gezeceğiz. Çift açılımlı kapı demiştim. Hemen salon kısmına geldiğimizde altmışa yüz yirmi granit malzemeler kullanılmış. Tabi süpürgelikleri de lake malzemelerden kaplama yapmış. Ee, şöyle buz beyazını andıracak boyalar kullanılmış. Tabi kamera kayıt sistemleri burada değerli arkadaşlar. Bunlar toparlanacak. E, aplik lambalar düşürülmüş, kristal aplik lambalar. Yine gün ışığı led e, aydınlatmalarımız, antresit renginde spot lambalarımız, ortadaki gene kristal avize, havuz alanına çıkış için sürgülü kapı, ışık aydınlatma için pencere, bütün pencerelerde panjur, sineklik sistemleri eksiksiz bir şekilde hazır evimiz değerli arkadaşlar. Mutfağı tanıdık, salonumuzu gezdik. Şimdi hemen e, tekrar koridor alanına geleceğiz. Sinan kardeşimi karşı tarafa alacağım çünkü merdivenin yanında da bir alanımız mevcut. Burada ne yapılmış? Burada hem tuvalet alanı, hem Hilton dolabı, hem çamaşır makinesi yerleri, antresit renginde seramikler kullanılmış. Oldukça güzel. Çift açımlı vasıtas penceremiz de söz konusu. Değerli arkadaşlar, şimdi bir iki katlı dublex villadan bahsediyoruz. Yukarı doğru çıkacağız. Alın kısımları çimstone, üstünde siyah Galaxy marka mermerler kullanılmış. Yanında da yapay çiçeklendirme yapılmış. Led ışıklar verilmiş merdivene. Özellikle avizeler çok hoş gösteriyor değerli arkadaşlar. Kare korkuluklarımız söz konusu. üç oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan harika bir ev geziyoruz değerli arkadaşlar. Mutfak e, merdiven kovanı oldukça güzel. Sinan kardeşimin eline sağlık. Çok güzel bir çekim yapıyor. Gerek ortadaki avize, gerek merdiven boşluğunu aydınlatan aplik lambalar, çift açımlı pencere oldukça hoş. Hemen birinci yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar.
Oldukça geniş, kullanışlı bir yatak odası. Yerler şöyle söyleyeyim, en kaliteli parke taşlarıyla yapılmış değerli arkadaşlar. Bunlar seramikten de daha pahalı. Gayet kaliteli, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Yatak başları var. Yen şeklinde gördüğünüz üzere yatak başlarında hem priz hem anahtarlar söz konusu. Yattığınızda, yattığınızda şöyle kap-, kapatıp açıp kitap okuyabilirsiniz. Klima tesisatları duvarın içerisinde. Bu odamızda hem Fransız balkonumuz var hem de şurada balkona çıkışımız var. Ben çıkmayacağım çünkü müthiş bir rüzgar var şu anda. Devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Birinci odamız bu şekilde. Odamızın biri de ebeveyn banyolu. Hemen genel banyoya geçiyoruz. Antrasit renk seramikler düşünülmüş. Şeffaf temper camla duşakabinimiz yapılmış. Kulaç açtığımda rahat manevra yapabiliyorum. Nişler yapılmış. Aynı zamanda çift açımlı vasıtas pencere ve e, buz cam, buzlu cam kullanılmış. Oldukça güzel bir Hilton dolabımız, tuvalet alanı, ledli aynamız gerçekten harika bir işçilikten yapılmış. Bu firmanın e, işçiliğini gerçekten beğeniyoruz değerli arkadaşlar. Ebeveyn banyolu odamıza geçmeden hemen ikinci yatak odasına geçiyoruz. Gördüğünüz üzere gerçekten kaliteli bir şekilde yapılmış. Yatak başları gene vavyen şeklinde. Aplik lambaları da şöyle yapmak istiyorum. Tabii klima tesisatları da gene duvarın içerisinde, ortaya iki tane böyle otantik güzel avize düşünülmüş. Gene e, antrasit renginde spot lambalar, gün ışığı ledlerimiz söz konusu değerli arkadaşlar. İkinci odamız bu şekilde. Üçüncü odaya doğru geçeceğiz. E, hatta Sinan size önce git. Çünkü odanın içerisine girerken ufak bir koridor alanımız oluşuyor değerli arkadaşlar. Kapıyı kapattığımızda e, ebeveyn banyomuz bu şekilde, hemen şöyle göstermek istiyorum. Ebeveyn banyomuz gördüğünüz üzere burada ufak ama e, gerçekten güzel yapılmış. Duşakabinimiz, nişimiz, tabi duş spreyi, duş telefonu seramiğin içinden geliyor. Çift açımlı vasıtas pencere, tuvalet alanı ve Hilton dolabı oldukça kullanışlı, oldukça güzel bir ebeveyn banyosu değerli arkadaşlar. Şimdi üçüncü yatak odasına doğru geliyoruz. Oldukça geniş, oldukça kullanışlı, yatak başları gene varyan şeklinde, ön tarafta güzel geniş bir sürgülü kapı bırakmış. Önümüz tamamen hazineye bakıyor. Yani şu anda e, cadde var, caddeden sonra hazine arası var. Tabii söyleyebilirsiniz, burada da inşaat yapılır. Yapılana kadar da Allah kerim diyeceğiz. Çünkü şu anda önünde herhangi bir parselasyon yok. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeydik. Bugün sizler için iki yüz elli metrekare arsa içerisinde üç oda, bir salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, geniş bahçeli harika bir villa gezdik. Villanın fiyatını sanırsam unuttum. Başta söylemem gerekiyordu değerli arkadaşlar. Unuttum. Villanın fiyatı dokuz milyon dokuz yüz bin Türk lirası değerli arkadaşlar. dokuz milyon dokuz yüz bin Türk lirasına bu güzel villaya sahip olabilirsiniz. İki ufak daha bir şey eklemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, villamız Didim sınırları içerisinde bir artı bir veya iki artı bir dairenizde takası söz konusu. Aynı zamanda araç e, takasına açık. Dolayısıyla bunu da ben size söylemek istedim. Yani aracınız olur, paranız çıkışmazsa veya bir artı bir daireniz olur, e, değerinde alınır, değerinde e, takasa açıktır. Ancak Didim sınırları içerisinde gayrimenkulünüz varsa. Dolayısıyla araç çok önemli değil. E, tabii Miraç Emlak olarak sizlerle e, bu güzel yerleri gezmeye devam edeceğiz. Birkaç gün e, bizler de inşaat yapıyoruz. İnşaatın ince işleri çıkmıştı. Dolayısıyla fırsatımız olmadı. Bugün Sinan kardeşimle beraber bu güzel villayı sizler için gezdik. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.